Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 22 ve 28 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de hazırsanız sevgili koçlar, bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Gündemleriniz neler olabilirmiş? Bir bakalım. Şimdi sizin bu haftaya başlar başlamaz daha sanki böyle bir şey yapmak istiyorsunuz da herkesin engeliyle karşılaşıyorsunuz gibi. Şu kartı alacağım, ondan sonra yorum yapacağım. Evet, burada o kadar çok mücadele verdiğiniz bir durum var ki, yani burada gerçekten de bir hayalinize doğru gitmek, bir şeyleri tamamlamak, artık sonlandırmak ve yapmak istediğiniz yere doğru gitmek istiyorsunuz. Fakat nedense böyle canınız çok acıyor. Herkesin dedikodusu veya da iftirası ya da engellemesi, manipüle etmesi ya da size yapamazsınız diyerek belki de kalp kırıklığı yaşatıyor olabilirler. Burada bir hem kalp kırıklığı var hem de büyük bir gözyaşı, üzüntü var. Bu da size başlatmak istediğiniz şeyde gecikme gösteriyor. Yani aslında bir şeyleri yapmak istiyorum, hazırım, hayallerim de çok kuvvetli. Yapma enerjisindeyim fakat bir türlü o işi gerçekleştiremedim. Burada bir iş yeri kurmak olabilir çünkü dünya kartımız gelmiş. Bir iş değiştirmek, kendi işinizi kurmak veya da evlenmek içindir belki, dünya evine girmek, evliliğinizle ilgili bir şeyler yapmak, belki yeni bir sayfa açmak. Burada bir konuyu kesinlikle tamamlamak istiyorsunuz ama engellere rağmen bir türlü gecikmiş olsa da bu hafta tamamlıyorsunuz diyebilirim. Bakın yani çok gecikmiş. Biraz da aslında başlarken hani keşke daha önce olsaydı, vaktinde olsaydı daha bir keyif alırdım ama şu anda hani bununla da yetinmek zorundayım dediğiniz bir enerjilerde olacaksınız. Hani bir dünya, nasıl desem, hani bu hayatınızda almak istediğiniz şeyi alıyorsunuz. Şu dünya kartı, dünyanızda neyi oluşturmak istiyorsanız her konuda iş, ilişkiler, eğitim, belki de sağlık konusuyla ilgili. Ama hani keşke geç olmasaydı diye biraz böyle keyifsiz başlıyorsunuz başlayacağınız şeye. Daha önce olabilirdi gibisinden bir niyetiniz var. Ama şöyle düşünmek lazım, bu zamana kısmetmiş.
Şimdi sevgili koçlar, devam ediyoruz bu haftanıza. Şimdi burada geçmişle ilgili konularınız gündeme gelecek. Bir bir gündeme gelecek ve şu yeni sayfaya başladığınızda daha çok gündeminiz olacak diyebilirim. Burada o geçmiş konularla ilgili büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Nasıl olabilir bu? Hani bir belki dünya evine girmek diyorum. Evlilikle ilgili geçmişten bu yana yaptığınız projeler, planlar vardır. Artık aydınlandığınız, yolunuzun açıldığı gözüküyor. İş kurmak ise yine yolunuzun açıldığı gözüküyor. Her neye uzun zamandır, ama uzun zamandır diyorum da 6 aydan önceki bir zaman ya da 6 ay içerisinde çabaladığınız her şey bu hafta meyvesini verecek gözüküyor. Ve siz de artık o içinizdeki çocuğun sevinciyle bir hikayeye başladığınız, yol aldığınız gözüküyor. Yalnız giderken biraz kendinizi böyle dışarıda kalmış, yapayalnız kalmış, hiçbir kimsenin desteğini istemiyormuş gibi gözüküyorsunuz. Çünkü canınızı çok acıtmışlar, kimseden de destek istemiyorsunuz. Biraz da aslında destek istememek de değil de belki desteğin sonradan gelmesi sizi üzüyor olabilir. İşte burada herkesi bir köşeye bırakıp kendi kendinize yolunuza devam edeceğiniz gözüküyor. Hayallerimde sadece ben varım. Kimse benimle birlikte bu hayale yürüyemez, bu yolda yürüyemez, benimle birlikte devam edemez diyorsunuz. Çünkü canımı çok acıttı, canımı çok yaktı dediğiniz bir enerjilerdesiniz. Burada bir haberleşme var. Güzel bir adım var, güzel bir eylem var, hareketlilik var. Artık şurada dışarıda kaldığım veya kendimi yarım hissettiğim, eksik kaldığım dediğiniz her neyse burayı bir toparlıyorsunuz ve yolunuza daha sağlam, daha böyle gerçekçi adımlarla ilerlediğiniz gözüküyor. Güzel bir adım var sevgili izleyicilerim. Adımınız her ne yöneyse şu hayatınızı, şu dünyanızı etkileyecek bir adım. Burada hayatınızı hani dünya evine girmek, bir bebek kucağınıza almak veya bir bebek tedavisine başlamak ya da iş kurmak, ortaklaşa iş kurmak, her neyse bu hafta o başlangıcı yapacaksınız gözüküyor. Şimdi ben burç vermeyi unuttum. Bu yola kimlerle gidersiniz dediğimde burada bir aslan burcu var sevgili koçlar. Aslan burcuyla yolunuza devam edebilirsiniz. Aslında koç, aslan, yay da diyebiliriz. Burada bir de aslında neden bilmiyorum ama burada hani çok duygusal birisi var hayatınızda. Romantik, duygusal. Ya balık ya da yengeç burcu diyebilirim sevgili izleyicilerim. Hani böyle bir kişi de sanki sizinle birlikte bir yola ya gitmek istiyor ya ortaklaşa kurduğunuz bir insan ya da evlenmek istediğiniz kişi bu burçlardan birisi olabilir.
Sağlık konusunda değinecek olursak ilk başta kalbinize çok dikkat edin. Kalbinizi yoran yiyecekler, sporlar veya da üzüntülerden uzak durmaya çalışın. Biraz hassas olabilirsiniz bu hafta. Biraz başınız ağrıyabilir. Bir de böyle yaralanmalara dikkat edin. Küçük minik sakatlıklar ortaya çıkabilir. Uzun kemikleriniz, kolunuz ve bacaklarınızda da biraz ağrı hissedebileceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Kontrol, mutluluk. <laughs> İki kart birden gelmiş. İkisini de alalım. Nedamet ve kıyı. Şimdi sevgili koçlar, burada bilinçaltınızda artık böyle mutluluk için kontrol etmeyi bıraktığınız gözüküyor. Çünkü burada hani güveniyorsunuz, artık güvendiğinizi hissediyorsunuz ve beni utandıracak hiçbir şey yapmayacağına inanıyorum dediğiniz bir enerjiye geçmişsiniz. Her kimse o kadar böyle ya da kontrol etmiş de artık güveninizi kazanmış da olabilir. Hani siz kontrol ediyorsunuzdur sürekli ve o kişiyle mutlu olacağınıza inanmışsınızdır. Ve beni mahcup edecek, beni utandıracak, pişman edecek hiçbir hikayesi olmayacağına eminim diye ve onun güvenli bir sığınak olduğunu düşündüğünüz bir kişi veya bir iş, hani bir iş de olabilir, bir proje de olabilir. Böyle bir yerde olduğunuzu hissediyorsunuz gözüküyor. Şimdi gelelim duygusal hayatımıza derken kalbinizin küt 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 attığı bir hafta. Bu hafta aşk ama fırtınayla gelen bir aşk olabilir. Ya da böyle çok sevdiğiniz, saf sevgi enerjisindeyim dediğiniz evli olabilirsiniz, bağlı olabilirsiniz. Ya da birisine karşı bağımlı olabilirsiniz. Bu kişiyle bir sanki tartışma olacak gibi gözüküyor. Yalnız bu tartışma sizin elinizde olan bir şey değil. Kadersel bir tartışma, kadersel bir sanki böyle ortaya her şeyi dökme, evliliğinizdeki, ilişkinizdeki her şeyi ortaya dökerek sanki bir şeyi daha iyi anlayacaksınız gibi gözüküyor. Yani söylenenler ne varsa herkes eteğindeki taşları bir hışımla, bir sinirlilikle, bir öfkeyle aniden pat diye bir hani kriz anında anlatıvereceksiniz gibi gözüküyor. Yalnız şu var, hani bu iş kötü mü değil mi? Ya da hani benim hayrıma mı olacak? Bu kavga, her şeyi ortaya döktük ama sonunda kötü bir şey mi olacak? Burada hiç kötü bir şey olacağı gözükmüyor. Aslında neden? Çünkü hani burada tamam canınızı yakıyorsunuz. Belki hani can yakıcı öğrenmek canınızı yakabilir. Ya da sizin artık onun öğrenmesini istiyorsunuzdur ama burada şu var. Bir şeyden memnunsunuz. Sanki öğrenmekten memnunsunuz. Ya da böyle belki kendi sevginizden memnunsunuz ya da öğrendiğiniz için bilmek belki sizi memnun edecek, bilmiyorum ama burada gerçekten de hani memnun olduğunuz gözüküyor öğrendiğiniz şeyler. Tamam bir anlık öfkeyle söylenilmiş olabilir ama gerçekleri bilmek çok güzeldi dediğiniz enerjilerdesiniz.
Evet, şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatımızdaki gündemlerimize. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek sizlere. Savaş arabası. Demek ki sizin için bu hafta iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemlerinizde önemli bir başarı getirecek olaylar yaşayacaksınız. Çok çok önemli bir olay. Burada öz disiplin ve irade gücünüz sayesinde toplum tarafından tanınma da elde edebilirsiniz sevgili koçlar. Ve burada ne yaptıysanız bu zamana kadar sizin becerikli işlerinizin ödüllendirildiği gözüküyor. Zaten bir hediye vardı size. Burada çabalarınızın hediyesinin geldiği gözüküyor. Burada bir konu hakkında öğrenmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme demiş. Burada demek ki sevgili izleyicilerim, yeni bir mücadeleye giriyorsunuz ama bazı şeyleri de öğrenmeye başlayacaksınız. Yeni bir iş olunca, şurada da bir dünya kartımız vardı. İş konusunda zaten bir işlere imza atacaktınız. Bazı şeyleri yeni yeni öğrenebileceğiniz çok güzel bir iş sizi bekliyor. Burada parasal konuda çok rahat edeceksiniz. Getirisi çok güzel olacak. Ödülleri topladığınız bir durum. Artık zor bir durumun, zorlandığınız bir durumun da sonuna gelmiş sevgili izleyicilerim. Değişimi sevgiyle kucaklayacağınız, kucaklamanızın gerekeceği bir enerjidesiniz. Burada nedense artık sizin için bir bağımlılıktan da kurtulma zamanı diyor. Belki bir işe bağımlılık, belki bir rütbeye bağımlılık, belki paraya bir bağımlılık. Hani çok kazanmak istiyorum demişsinizdir. Bu bağımlılıklardan kurtulacağınız gözüküyor. Neyse bu, hani bir bağımlılığınız var. Belki de aşırı yoğun çalışma, işkolikliliktir, iş bağımlılığıdır. Burada biraz daha rahat, biraz daha keyifli, biraz daha eğlenceli vakit sizi bekliyor. Tadını çıkarma zamanı diyor iş konusunda sevgili izleyicilerim. Evet, haftanız güzel olsun diyorum. Her gününüz birbirinden güzel olsun diyorum. Sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.